Ben seni görmedim, takımından geçtim.
Keşke böyle şeylere ihtiyaç kalmasa ülkemizde ama maalesef. Yani evet, doğru buldum, güzel. Bilgilendiriyorlar, yüklüyorlar.
Çok güzel bir uygulama. Yani Türkiye'nin ihtiyacı olan bir uygulama gerçekten. Bütün kadınları düşündükleri için ben teşekkür ederim. E, uygulama konumla çalışıyormuş. Hanımefendi biraz önce söyledi. Konumumuz açık olmasa bile ev adresimize gidiyorlarmış bildirim aldıkları için. Evde de bulamazlarsa bizi bulana kadar aramaya devam ediyorlarmış. Yani yalnız bırakmıyorlarmış. Tekrar teşekkür ederiz. Çok güzel bir uygulama. Evet, aslında ben böyle bir stand beklemiyordum. Kurmaları da çok güzel olmuş. Önemsediklerini gösteriyorlar kadınları. Buna ihtiyacımız vardı.